Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Melon ve Pumpkin'in 8. bölümüyle karşınızdayım. Hiç uzatmayacağım, başlayalım. Ne yapacaktım? <laughs> Bir dakika ya. Durun durun durun. Daha hiçbir şey bitmedi. Ne oluyor ya? Ne oluyor kardeşim? Daha oyunlar bitmedi. Siz nereye gidiyorsunuz bakayım? Nasıl bitmedi? Daha hiç kimse ölmedi. Son oyunu oynamadık. Sadece bir oyun oynadık. He. Oynamaya verelim, zaten kazandık. Hayır, hiç kimse ölmemiş bakıyorum da. Geriye bir kişinin kalması lazım. Ha, bir de birini vermeyi unuttuk size. Evet, işte o vatandaşımız burada. Hayda. Dur dur dur. Al şunu, yere düşecek yoksa. Ne yapacağım ben bunu böyle? Bilemiyorum artık. Son oyunda bebeğimi atarsın artık. Parayı kazanmak için. Yoksa kendini mi feda edersin bilemem. He, işte şimdi bittik. Kanka harbiden bittik bu arada. Bebek düşüyor, dur ya. Tamam, tuttum bebeği. He, ya kendimi feda edeceğim ya bebeği mi şey yapacağım. Evet. He. Kanka ne yapacağız biz? Bilmiyorum ki. Kimin bebeği ki bu? Bilmem. Bu kimin bebeği acaba? Ben de bilmiyorum ki. <laughs> Komik mi sence bu? Kanka şu bebeği al, ben buna dalacağım ha. Hop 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 hop. Parayı alamazsın. Ha gerçi parayı bebek alacak ama neyse. <laughs> Oyun ne? Oyun mu? Bir platforma çıkıyoruz. Herkesi elemeye çalışıyoruz. Aşağıya düşen kaybeder. En sona kalan parayı alır. Eğer iki kişi kalır, süre de var tabi. Eğer süre bitmişse ve ortada iki kişi kalmışsa ikisi de ölecek. Hayda. Hadi bakalım, çıktık platformun üstüne. Ne yapacağız belli değil. Söyledim ya o kadar. Ya kanka işte en sona kalan kazanır. Süre var. Süre bitmeden bir kişi kalması lazım. İki kişi kalırsa o iki kişi de ölür. Ha hatırladım ya. Evet, kuralları da bildiğinize göre hadi ben kaçar. Bu da gitti. Süreniz başlamıştır. Hayda, şu bebeği bırakayım bari. Şunu. Ne yapacağız?
İlk ben atlarım. Tamam be robot, tamam. Ne kadar atlamak istemesem de ben atlayacağım. Görüşürüz robot. Görüşürüz. Görüşürüz. Sizi çok özleyeceğim. Tabii beni tamir edeceksiniz büyük ihtimalle, değil mi? Evet. Bu zamanda görüşemeyeceğiz ama tamir edene kadar. Tamam. Bu dünyayı çok sevmiştim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selamımı da verdim. Görüşürüz dünya. Hayır, olamaz robot. Hayır. Bakayım. Hayır ya, çok kötü ölmüş. Bacağı falan kopmuş. Hayır. Kanka ikimiz kaldık, ne yapacağız? Kanka ben ölürüm. Kendine iyi bak. Madem ölmem gerekiyor, ben de ölürüm. Haydi bay bay. Ölmedim ama artık bir ölüyüm. Hayda, herkes öldü. Bebekle baş başa kaldım. Enga, enga, ühü, enga, enga. Tamam, sus, sus. Şşş. Tamam, sakin ol. Enga, enga. Piş, piş. Bebek de uyuduğuna göre o zaman. Bir dakika. Ben ölürsem diğerlerini kim iyileştirecek? Hayır. Olamaz. Diğerleri nasıl iyileşecek? Ben ölürsem bebek de bir şey yapamaz. Hayır. Galiba buraya kadarmış. Galiba bütün her şey burada bitecek. Artık hiçbir zaman iyileşemeyeceğiz. Bütün her şey bitecek. O zaman Bunu yapma vakti geldi. Bütün her şeyi bir atlayışta bitirme vakti geldi. Dur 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 dur. Yoksa seri bitiyor mu? Ne serisi? Bizi yöneten kişinin çektiği seri. Ne dediğini anlamıyorum ama galiba her şey bitiyor. Ah be. Seri nasıl ilerleyecek? Ne serisi anlamıyorum. Sen gider misin ya? Tamam be. Buraya kadarmış. Dur ya, olmadı. Buraya kadarmış. Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar... Bu tahmin ettiğim gibi olmadı ama neyse. Ya normal düşmesi gerekiyordu. Neyse. Biz at değiliz. Biz insanız, insan. Tebrikler, oyunu kazandınız. Ne demek istiyorsunuz? Inga! Inga! Evet, çok anlamlı sözlerdi. Evet, sizi çok iyi anlıyorum. Inga! Inga bagabu! Ne diyorsun ya? Inga gabagu! Inga gabagu! Ya hak! Oh! Ne yapıyorsun? Oh! Inga gabaga! Dunga! Guba bum bum! Aa, ne diyorsun? Oh! Unga bagum! Bunga bunga! Inga! Inga! Unga! Bugu banga juga ju! Jubidu! Gulu gulu bum! Bada bida! Ah. Duba da bu. Aa, ne oluyor bana ya? Ah, ne oluyor? Aman. Ne oluyor? Ay, kalkmam lazım. Of. Ben en son ölmüştüm. Seri bitmiyor mu? Ben nasıl ölmedim? Bebeğe ne oldu? Benim özelliğim neydi? Uçma özelliğim yok. Tırmanmam lazım mecburen. Ah.
Tırman hadi hadi Melon, yaparsın Melon. Sen başarırsın Melon. Ne? 2 dakika sonra. Ne, başaracağım hadi. Ne? O ne ya? O nasıl uçuyor? Ne? Nasıl uçabilir? Bir dakika, ne? Pişt. Pişt, alo. Alo. Sen nasıl uçuyorsun? Bir dakika, sen beni kurtardın mı? Alo. O. Ah, iyi misin? Ungaba gabagu. Ne dediğini anlayamıyorum. Ne yapıyorsun? Sen nasıl konuşuyorsun? Ben özel bir bebeğim. Her şeyi yapabilirim. Beni iyileştirmek gibi mi? Evet. Sen beni kurtardın. Ben de seni kurtardım. He. Anlamadım. Boş ver, biraz karmaşık. Sizin özel güçleriniz gibi bir şey. Mesela bende sizde olan bütün özel güçler var. Hatta bir fazlası bile var. Nasıl ya? Ha, hatta bir anda büyüyebilirim. Ama bir anlamı kalmaz çocukluğumun. Çocukluğumu yaşamak istiyorum. <laughs> Nasıl? Şimdi sen de zaman yavaşlatıp zamanı dondurma. Ondan sonra kendimizi dondurma. Ondan sonra kasırga çıkartma. İnsanları iyileştirme. Sonra ne vardı? Yıldırım düşürme, voltaj verme, hepsi var mı? Evet, ne sandın? Uçmayı da o yüzden yapabildim. <laughs> Seni iyileştirmeyi de o yüzden yaptım. Ben özel bir bebeğim. Ha. Büyüsen daha rahat olmaz mı? Bir düşünmem lazım. Aa, hadi büyüyeyim ya. O zamanı yavaşlatabileyim. Dur. Heh, tamam. Ungaba duba dub. <coughs> Türkçe dilinde konuşurken olmuyor. <coughs> Dumbagada cugiya gabga gulu gulu bum bum caga buga gam gam gala gulu guk guk cıbı cıbı cit. Ah. Ne? Sen parlıyorsun. Yemyeşilsin. Ha evet, ben bahsetmeyi unuttum. Ben biraz garibim. Normalde her yerim böyle fosfor olacaktı da garip bir şey oldu, olmuyor. Sen nasıl böyle? Ben özel biriyim. Bütün güçler var bende. Ateş falan her şey ya. Sizde olan her şeyden var bende. Hatta fazlası bile var. Ne? Evet. Ya. Evet.
Hayda. Diğerlerini de iyileştir. Diğerlerini de iyileştirsene. Olur. İyileştireyim hemen. Hatta iyileştireyim, buraya ışınlandırayım. Tamam. Aha, ne oluyor ya? Ben neredeyim? En son ölmüştüm ben. Ben de. Ne oldu? Yeni insanla tanışın. O sen nesin? Ben özel biriyim. Bütün özellikler bende var. Sendeki bütün özellikler, Melon'daki bütün özellikler ve daha fazlası. Nasıl? Nasıl yaptın? Bilmem. Sen kimsin? Ben bebeğim. Nasıl ya? Nasıl büyüdüm böyle hemen? Kendim büyüttüm. İstersem küçültebilirim. Küçükken normal melona benziyorsun. Büyüyünce böyle mi oluyorsun? O değişiyor ya. Ben onu kontrol edemiyorum. Farklı farklı renkler oluyor. Mesela bazen sapsarı, bazen de böyle yemyeşil oluyor. Hatta bazen sarımsı yeşilimsi. Vücudum sarı oluyor. Kafam falan yeşil oluyor. Öyle garip bir şey oluyor. Bazen de böyle oluyor işte. Çok garipmiş. Evet. İsterseniz size yeteneklerimi göstereyim. Gerek yok zaten. Ha, başka yetenekleri de gösterebilirim. Göster. Deprem yaratma ama o durmuyor. Kontrol edemiyorum onu fazla. Ya da boş ver ya, gösterme. Para ne oldu? He, para vermeye çalışanı öldürdüm. Ama para bende yani, sıkıntı yok. Niye paraya ihtiyacınız mı var? Evet var. He, o zaman bir dakika. Ha, ne? İstediğim her şeyi yapabilirim ben. Ne? Evet, şimdi Gala gulubum, cubudabadum. Şu şeyleri para olarak düşünün arkadaşlar. Para yağıyor şimdi. Ya ne oluyor? Aa, ne oluyor? Para yağıyor. Hadi biraz daha yağdıracağım. Hadi. Ne? 1000 lira ve 2000. Oh. Toplam 2000 lira. İstersen daha fazla vereyim. Yok yok, nefes nefese kaldın zaten. Şunu da aşağıya ha. Oh. Oh, tamam. Şunları cebine koy istersen. Tamam. Tamam, koydum cebime. Sen nerede yaşayacaksın? Sokakta. Ha. Kanka, evimize alalım mı bunu? Alalım. Bu da bizden biri olsun. İster misin bizden biri olmayı? Olur. Yardım ederim size. De o robot kim? He, Melon onu yolda gördü. Bu arada senin adın ne olsun ya? Hmm, Herkese bir isim bulmamız lazım da bu sefer herkes isim söyleyecek. Kime isim söyleyecek? Takipçiler. Takipçiler mi? Kimin takipçileri? He, sen onu bilmiyorsun değil mi? Neyse boş ver. Arkadaşlar şimdi buna isim ayarlayalım diye düşündüm de. Ha, hiç kimsenin ismi yok. Melon robot falan olsun bunun. Bu da şey, ne olsun bunun? Neon melon. Neon melon. Biraz karışık oldu ama. Fosforlu melon. Tamam, fosforlu melon olsun bu. Tamam. Bunun ismi bundan sonra fosforlu melon. Tamam, sana isim de ayarladık. Bundan sonra sen fosforlu melonsun. Tamam. Tamam. Eve gitmiyor muyuz? Eve ışınlatayım hatta sizi. Yok ya, gerek yok. Biz ya. Alo kapan ha. Yok ya, biz gideriz. Yok ya, siz yürümeyin. Evinizin koordinatları ne? Koordinatları söyler. İşte orası. Tamam, hemen ışınlıyorum oraya sizi. Ben de geleyim mi? Gel tabii, gel gel. Tamam. Vıcı vıcı vıcı. Aa, parayı almadık. Para zaten yağdırabiliyorsun. Squid Game'in anlamı kalmadı zaten, neyse. Herkes öldü. Gardiyanlar saldırın. Emredersiniz. İlk önce sen git. Çünkü sen öndesin. Tamam. Allah. Gelin buraya. Neon melon, fosforlu melon yardım et, geliyorlar. Kim geliyor? Gardiyanlar. Hayda. Ha, gel buraya. Ha ha ha. İstediğin kadar sık. Hiçbir şey işlemeyecek. Al bunu. Ha. Ha, hiçbir şey işlemeyecek diyor bir de. Bunu sen istedin. Alevler içinde yan. Aa, aa! Ne oluyor? Her taraf yandı. Arkadaşlar bir aksilik oldu. Ondan gittik geri geldik. Şimdi devam ediyoruz. Gel buraya. Ha, sık sık istediğin kadar sık. Öyle mi? Al bakalım. Aa! Sen arkadaşıma mı vurdun? Bunun tadına bak. Aa, ne oluyor? Aa, gel buraya. Öleceksin. Ha, hala bana bir şey yapabileceğini sanıyor. Al bakalım.
Aa! <laughs> Bir taşta iki kuş. Ama ben bundan zevk almadım. İyileş bakalım. Bana daha ne yapacaksın? Ha, sana öyle şeyler yapacağım ki. Ne yapacaksın? Ha. İçindeki bomba patlasın. Ne? Aa! Ha, kolay oldu. Harikaydı. Ama bana yardım etsen. Oh, oh. Birinin yardıma mı ihtiyacı var? He, al bakalım. Çok teşekkür ederim. Sen harika bir şeysin ya. Öyleyim değil mi? Ha, şunları da yok edeyim. Tamam. Aa, benim özelliğim. <laughs> Güzel bir özelliktir. Öyle. Ya daha gösterebileceğim daha fazla şey vardı da neyse. Hatta dur ya. Test amaçlı şöyle bir oluşturayım. Deneme. Neredeyim ben? Ne oluyor? Sen deneme için bir şeysin. Ve öleceksin. Neden? Neden? Ben niye ölüyorum? Yaşasam olmaz mı? Ha, sen deneme yapmak için bir tahtasın. Şimdi bunu al. Ateş topu. Ben hiçbir şey göremiyorum. Ha ha ha. Öyle mi? Sahteydi o. Al bakalım. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. Aa, yanıyorum. Ateşler içinde yan. <laughs> Yanıyorum, yardım et. Yardım et bana. Ha, yanıyorum. Yanıyorum. Aa, aa, yanıyorum. Yanıyorum, yardım et. Yanıyorum. Aa. Evet, şimdi seni yok edelim. Tamam. Böylece de yakabiliyorum. Çok iyiymiş. Özellikleriniz sizde dursun mu? Dursun mu yoksa bana vermek ister misiniz tamamen? Nasıl yani? Boş verin. Anlamadım. Boş ver, boş ver. Neyse, sen bir garip konuştun ama neyse. Bir şey demedim, boş ver. Bir dakika, yoksa sen yeteneklerimizi mi çaldın? Çabuk yeteneklerimizi geri ver. Çabuk.
Şey. Hayır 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 hayır. Ben çalmadım. Yeteneğini kullanmaya çalış. Yeteneğini kullanmaya çalış. Tamam. Yıldırım düşürme. Hani? Yıldırım. Ha şey. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Yeteneklerinizi alın, ben kaçıyorum, hadi bay bay. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Ne var? Bir şey yapmayın bana. Seni nasıl öldürelim? Bize bir yıldırım atsan öleceğiz zaten. Yeteneklerimiz de yok. Yeteneklerimizi almışsın. Bilmiyordum, özür dilerim. İsterseniz geri vermeye çalışayım. Dur bakalım sen orada dur. Bir hareket etme dur. Tamam. Şimdi bir tane makina biliyorum ben. Ben yeteneklerimi istediğim zaman kullanabileceğim. Ama sen aynı yetenekler sende de olacak. Sana da aktarılmış olacak. Yani ikimiz bütün hepimizde yetenekler olacak. Kabul ediyor musun bunu? Bende de olacak. Bende de yetenekler gitmemiş olacak. Sende de olacak yetenekler. Ama makineye girmemiz lazım. Kabul ediyor musun? Ediyorum. Tamam. Hadi yapalım. Robot, dediğim gibi senin girmemen lazım. Çünkü senin özel güçlerin yok doğuştan. Tamam. Evet, ne yapıyoruz? Bak şimdi sen buraya, biz de buraya gireceğiz. Tamam mı? Ondan sonra da yeteneklerimiz gelmiş olacak hepimize. Tamam, hadi yapalım. Tamam dur. Gireyim ben şu makinaya. Girdim. Melon sen de gel. Geliyorum. Aa, kırıldı sırtım. Neyse, düzelir herhalde makinede. Düzeliyor düzeliyor. Biraz buruşuk kaldım ama neyse. Sen de gir fosforlu melon. Tamam. Benlik sıkıntı yok, zaten ölümsüzüm. Tamam, öyle kal öyle kal, bir şey olmaz. Tamam, çalıştırıyorum makinayı. Çalıştır. İlk benimki, sonra seninki. 5 dakika sonra. Ay ne oluyor ya, başım dönüyor. Benim de ne özelliklerim, şunu da yok edeceğim. Ne? Şunu da yok et. Heh. Tamam. Ne oldu şimdi? Yeteneklerim bende duruyor mu bakayım. Yıldırım. Duruyor, tamam. Size de zarar geldi, özür dilerim. Şimdi sen yıldırımı kullanmayı dene. Tamam. Yıldırım. Tamam, kullanabiliyorum. Melon büyük ihtimalle sen de kullanabiliyorsun. Zaman yavaşlatmayı dene. Tamam. Yavaşlatabiliyorum. Tamam, yavaşlatıyorum. Zamanı durdurmayı dene. Durdurdum. Tamam, geri aç şimdi zamanı. Açtım. Tamam, herkesin her şeyi yerli yerinde. Okey, tamam. Çok iyi.
Tamam, artık ikimizin de özel güçleri var. Değil mi? Evet. Acaba benden ateş falan gitti mi bakayım? Ateş atabiliyor muyum ki ateş ya? Bakayım. Aa, tamam. Ateş atabiliyorum hala. Güzel. Tamam, mükemmel. Ne e? Boş ver. Tamam. Bir dakika ya, güçlerimizi takas ettiğimiz için sizdeki bütün özellikler bana da geldi ya. Bütün özellikler size de gelmiş olabilir. Ateş çıkarmayı dene. Ateş sen çıkartamıyordun değil mi? Ateş çıkarmayı dene. Uçmayı dene. Aa, harbiden çok mantıklı. Dur bakayım. Hadi. No. Çıkartabiliyorum. Ateş çıkartıyorum. Ne? Ateş çıkarttım, gördün mü? Evet, uçmayı dene. Tamam. Uçuyorum. Uçuyorum. Aa, inanamıyorum. İşte bu, bütün özellikler bende de var artık. Bir sürü özelliklerim var. İşte bu. Kasırga. Of, hepsi mükemmel. Değil mi? Herkeste bir sürü özellik var artık. Ya ben de istiyorum ama robotçuk maalesef. Sen robot olduğun için maalesef yapamıyoruz öyle bir şey. Sadece insanlar için çalışıyor makine. Ha, şöyle yapabiliriz. Robotlar için de özel var ama robotlarda element gücü böyle bizim gibi güçler olacağını sanmıyorum. Of ya, tamam. Abacam. Of robot ya, hemen de kıskanıyor. Şaka şaka. Arkadaşlar birazcık kısa oldu. Hatta 26 dakika olmuş, ne kısası. Bugünlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.